Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 11-17 Kasım haftası çay falınızı yapacağım Koç Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Arkadaşlar yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. Bana ya WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Koç Burcu çok güçlü bir böyle bakın. Kendiniz çıktınız, çok güçlü olduğunuz bir süreçtesiniz, dimdik duruyorsunuz. Arkanızda bıraktığınız şeylere önünüz çok aydınlık bir şekilde ilerleyeceksiniz gibi gözüküyor. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz, moralinizi toplamış olabilirsiniz. Ondan sonra daha kendinizi, önünüzü görebilirsiniz aydınlık bir şekilde. Burada bazı mesele veya bazı konulara da arkanızı dönüyorsunuz gözüküyor. Ailevi konularınızda daha bir aydınlık gözüküyor, ferahlık gözüküyor. Koç burcu bir bakalım. Tahminime bugünlerde özellikle Koç burcu büyük bir dönüm noktasında olduğun gözüküyor. Önemli kararlar alabilirsin, büyük değişikliklere gidebilirsin. Bu bir ailevi konuların olabilir, parasal konularında olabilir. Ne bileyim çocuklarınla ilgili olacağını gösteriyor. Ferahlık yine gözüküyor arkadaşlar. Bol bol havalı telefon görüşmeleri yapacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Birine bir bakın burada kılıcınızı çekiyorsunuz. Değneğinizi veya kılıcınızı çekiyorsunuz karşı tarafa. Yani birine bir meydan okuyacaksınız gibi gözüküyor. Ya da burada artık dur haddini bil diyeceksiniz. Bu benim olduğum mühite veya benim olduğum alana müdahale edemezsin veya geçemezsin dediğin bir nokta olacak gibi gözüküyor. Evet, kurallarım diyeceksin veya kurallar koyacaksın. Hedef koyacaksın kendine. O hedefe doğru ilerleyeceksin ve hedefinde engellemeye çalışan her kim olursa olsun seninle sert bir şekilde tavrından veya göreceğini gösteriyor. Ya da karşı tarafı iteceksin gibi gözüküyor. Gelecek farklı farklı yerlerden az da olsa miktarda paralar eline geçecek. Kendini iyi hissedeceksin. Belki de bu paraların geçmesiyle istediğin bir hayalin olan bir şeyi almak istediğin, belki evine bir mutfak eşyası veya alman gereken bir şeyi alacaksın gözüküyor. Evet, uçak hızıyla gelecek haberler veya uçak hızıyla gelecek hiç beklemediğin bir veya iki kişinin bir misafirliğini görebilirsin. Arkadaşların gelebilir, dostların gelebilir. Bugünlerde Gelecek misafirler olacak. Belki bunların gelmesiyle şaşıracaksın ama çok da böyle hani pozitif bir enerji verecekler sana. Sen de aynı şekilde pozitif bir enerji karşı tarafa vereceksin. Yani avranda, kendi kişiliğinde, yani girdiğin ortamlarda özellikle huzur veren bir yapım var. Belki de huzur sağlayan bir yapım var. Yani olayları fazlasıyla büyütmeyip olayları çözmek veya işte huzur veren bir yapım var. Burada gözüküyor. Burada bir de piyano çokmuş arkadaşlar. Yani burada hani böyle bir piyano çalan bir yere gidebilirsin, bir müzikle uğraşabilirsin. Belki bir konsere de gideceğin gözüküyor. Evet, huzur veren bir yanın var ve bu huzur veren yanın şifacı bir yönün de var burada gözüküyor. Yani girdiğin ortamlara şifa verebilirsin. Ki genellikle Koç burçlarla öyle oluyor arkadaşlar. Ayrıca burada böyle ya misafirlerim var, böyle zayıf zayıf insanlar gelecek ya da burada bir değnekler var. Daha böyle eyleme geçeceksin. Harekete geçeceksin. Seni eyleme geçirecek durumlar gelişecek. Harekete geçirecek durumlar gelişecek hayatında. Daha bu nedir? Özellikle tabii ki hedeflerine, arzularına ulaştıracak kararlı bir durum sergileyemekte buradaki hedeflerine belki de daha çabuk ulaşacaksın. Kariyer hayatında olsun, ne olursa olsun daha cesaretle, daha tutkuyla yapacaksın. Kendini ortaya koyacaksın gözüküyor burada. Bayraklı yerde bir işinin olacağı bu süreçte olacak. İşin olumlu olacak gözüküyor arkadaşlar. Bol bol ellerini açıp dua edebilirsin. Bu süreçte sana çok iyi geleceğini gösteriyor. Belki de duaların duyulacak. Belki de Rabbine ellerini açarak tevekkülde kalabilirsin. Ne bileyim şükür edebilirsin veya isteklerin, arzuların söyleyebilirsin. Burada çok fazlasıyla böyle balıklar da var ama nasiplerin artacağını gösteriyor. Yani artacak nasiplerin, kısmetlerin artacağını gösteriyor. Temiz bir gözyaşı. Yani bir şeye çok sevineceksin, mutlu olacaksın ve böyle gözde sevinç bir gözyaşın olacak yani. Çok şükür hani oldu, çok şükür sonunda hani oldu dedirteceğim bir durum olacak. Hayatınla ilgili belki de çok böyle seni çaresiz hissettirecek veya böyle hani eğilmişsin yani beni kimse görmesin, bir süre kimseyi görmek istemiyorum dediğin bir süreçte yaşamış olabilirsin. Olmayanlar almasın. Bu durumdan bir bakın daha feraha doğru çıkacağın gözüküyor. Bir kalabalık ortam seni bekliyor gözüküyor burada ama çok güzel geçecek. Merak etme, harika geçecek. Bugünlerde özellikle bu hissettiğin durumlarda elindekileriyle yetinmeyi bildin. Elindekilerini değerlendirmeyi bildin. Elindekileriyle bir yeni belki fikirler, yeni oluşlar, yani hayatında elindekilerinin nasıl kullanacağını daha öğrenebildin. Belki de yapıyordun ama daha bu günlerde onları gündeme koyabildin ve bu durum seni belki de bu durumdan daha rahat çıkmana vesile olacak gözüküyor. Evet, bu karabalığa baktığımda tatlı bir karabalık gözüküyor. Böyle sevdiklerinle bir araya gelebilirsin. Sevdiklerin sana gelebilir gibi. Yani tatlı bir karabalığın gözüküyor. Bu da seni çok mutlu edecek. Bir yere gidebilirsin, çağrılabilirsin, davet edilebilirsin. Yani bu hafta güzellikler seni ve çok güzel haberler de seni bekliyor gibi gözüktü. Hadi bakalım, ferah bir falın olsun her zamanki gibi. Kendini çok çok iyi hissedesin. Evet, evet, evet. Evet, burada da baktığımda bakın ikiye ayrıldığın gözüküyor. Ama ayrıldığın taraf aslında bir kişiyle karşılıklı bir görüşmen var. Bir de burada hani biz derdik ya böyle mahkemede hani böyle tosmak mıdır ne diyorlardı ona, vuruyorlardı hakim. Ondan sonra burada bir karar, hayatınla alacağın bir karar olacak. Yani bugünlerde bir karar aşamasındasın. Belki de bir benim de var gerçi mahkemem. Bir mahkeme olayın olabilir, bir karar aşamasındasın. İşte bu kararı sorguluyor olabilirsin. Veya ne bileyim birçoğunuz veya bu kararı çoktan almış olabilir. Bu kararla ilgili bazı gelişmeler olacağını gösteriyor söyleyebilirim. Bu gelişmeler hani daha böyle belki de beklediğin haberle de ilgili olabilir. Artık o şey son karar verilecek gibi gözüküyor senin için. Hayırlısı neyse olsun diyelim hepimiz için. Evet, yine baktığımda gayet ferah bir falın çıkıyor, için açılıyor. İki yerden de ya gelecek güzel nasiplerin olacak. Bugünlerde hani sıkıntı ve dardaysan da bunları söyleyebilirsin, dile getirebilirsin. Sana destek çıkmak, yardım etmek isteyen iki kişi veya da iki kişinin olacağını gösteriyor. Yani dostların, arkadaşların olur, sevdiklerin olur. Yani ne bileyim yardım edecek insanlar da olur. Tabii bana da yardım edin arkadaşlar. İki tane çocuk okutuyorum ve kirada oturuyorum. Dilerim benim de para hesabım açılır. Bu zor günlerimi rahat bir şekilde atlatırım. Evet. İlahi adalet istiyorsunuz. Bakın toz nedir bunun adı? Bakın burada gördüm, şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Tam bundan bahsediyorduk. Şimdi gözüme ilişti. Nereye gitti? Anam bakın mahkeme. Böyle bir durum çıktı arkadaşlar, söyleyebilirim.
Keşke okusaydım ne yazıyordu. Kim bilir bakarsın aynı şey tekrar gelir. Hiç belli olmaz. Evet, kaplumbağa hayatında bir şeyler yavaş ilerliyor. Yavaş ilerledikçe bugünlerde biraz buna canın sıkılıyor olabilir. Yani artık sonun, yani ne olacaksa olsun artık ben hani önümü görmek istiyorum, bilmek istiyorum. Bu yavaş ilerleyen süreç beni yordu diyebilirsin. Kendini kaplumbağa hızı şeyinde yavaş ilerliyor olaylar olabilir. Çok böyle beklediğin şeylerin artık yavaş olması biraz seni bugünlerde sıkıntı verdiği gözüküyor. Belki de bu süreçte özellikle taşınabilirsin, bir yere gitmek isteğin olabilir. Belki bir mekan, bir yer değişikliğine de gidebilirsin. Belki de bu süreç çok yavaş ilerliyordur, zaman geçmek bilmiyordur ama ne olursa olsun yine de kaplumbağa yürümeye başlamış. Yavaş da ilerlese bu olay senin için olacak gözüküyor söyleyebilirim. Evet, düğüm çıktı burada. Bazı şeyler çözülmeyen problemlerin olabilir. Zorlayıcı bir süreçten geçmiş olabilirsin. Karmaşanın içinde kendini hissetmiş olabilirsin. Bu düğümleri nasıl çözeceğim? Bu olayları nasıl çözeceğim? Nasıl halledeceğim? Her şey benim için çok yavaş ilerliyor. Artık hani bu düğümleri çözüp de bir önümü göreyim. Sorunları, problemleri artık çözeyim dediğim bir süreçte olacaksın gibi gözüküyor. Bakalım. Evet, çok şükür harika bir kartın geldi. Diyor ki sana evet sen diyor sabrın sonu selamettir deriz ya, aynen böyle sıkıntılı bir sürecin sonuna geldin artık. Kaostan sonra gelen refaha çok fazlasıyla sevin. İyileşme gözüküyor hayatında. Artık bu süreç bitti senin için. Kendini şifalandır. Artık iyileşeceksin, şifalanacaksın. Kendini iyi hissedeceksin. Artık önünü görebileceksin. O kör düğüm şeklini alan, çözülmesi zor olan durumlar artık çözüme girecek ve sen bu konuda rahat ol diyor senin için özellikle. Ve destenin altında da mezar kartı çıktı arkadaşlar. Artık bir bitişin, sonlanmanın, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlayacağını söylüyor ki ben de sizin falınızda özellikle söyledim ki hayatınızda çok büyük dönüm noktasındasınız. Önemli kararlar alacaksınız. Büyük değişikliklere gideceksiniz. Hayatınızda kötü giden durumlar artık hayatınızda yavaş yavaş bitişe gelmiş arkadaşlar. Sonlanmaya gelmiş, ölmeye gelmiş. Bitmesi gereken şeyler bu süreçte bitecek. Ne kadar sizi zorlayan konular, durumlar, olaylar olsa da evet uzun süredir belki uğraştınız, bir türlü ilerleyemediniz. Artık bunun gökkuşağı rengarenk burada renklerin verdiği ehankle Ve buradaki durum size çok çok güzel bir şekilde mutluluğa doğru müjdeliyor arkadaşlar. Artık bitti. Artık o günler, o kötü günler, çözülmesi zor olan günler bitti. Artık bundan sonra derin derin nefes al ve ferah bir şekilde hayatında iyileşme gözüküyor. Sıkıntıların sona eriyor dedi sizin için. Artık özgür, rahatsın, artık hayatında bazı seni zorlayan durumlar, konular, evet fazlasıyla zorlandın ama sonuna da geldin dedi. Son kartınız çok güzel çıktı arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.